Mesela toplu konut projelerinde terziler var. Terzi gibi yazıcıcılar olacak. <chuckles> Öyle üç D yazıcıyla o apartmanın hızlı ihtiyaçlarını basan bir Ahmet abi olacak bence. Ve Ahmet abiye gidip ya benim çocuk büyüdü, şu beşiği çocuk yatak yapalım, bir şey yapalım dediğinde ha tamam abi getir deyip onu parçalayıp tekrar eritip ona o ihtiyacını verdiğini düşünsenize. Ne bir taşıma, ne bir boya. Bu şekilde insanların kendi habitatlarında her ihtiyaçlarını çözdüğü bir ortam oluşacağına inanıyorum. Bunu da maksimum on on beş yıl içerisinde olacağını düşünüyorum.
Bu işte on beş dakikalık şehir kurgusu gibi aslında bütün ihtiyaçlarımızı büyük karbon ayak izleri yaratmadan, çok uzak mesafelere gerek kalmadan küçük bir çember içinde çözebiliyor olmanın bir parçası da bu tabii ki. Bunun da böyle mahalle ölçeğine iniyor olması direkt hayat kalitemizi de aslında dünya ile ilişkimizi de iyileştirecektir.
Muhteşem olur. Diyelim ki bir opera binası yapılacak. üç D yazıcıyı götür, ham maddeyi yığ oraya. Aynı şey gibi düşünelim. Sanki binanın betonunu döküyorsun. Evet, aynı şey. Orada, orada üretim yapılabilir. Yerine tıkır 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 bütün opera sandalyelerinin yapıldığını, işte locaların orada duvarlarının giydirildiğini yerinde bir hayal edelim. Kaç ton ürün oraya taşınmaktan kurtulur? Nasıl bir karbon ayak izi çıkmaz ortaya? Bunların hesaplanıp ortaya konması gerekiyor. Biz de bunların çalışmalarını yapıyoruz bu arada. Güzel veriler çıkıyor.